Allah! Hayır hayır hayır. Benim yanıma gelme dostum. Hayır hayır hayır. Benim tadım çok kötüdür ya. Ben çok tuzluyum. Geçen gün kendimi ısırdım. Öyle kötü tadım vardı ki ben bile kustum. Öğle yemeği zamanı. Şöyle yiyelim. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ne? Kendinizi koruyun çocuklar. İki tane hemşire valla kafasına oduna bir tane koyacağım. Doktor, doktor bir saniye. Doktor, hayır, hayır bırak beni elinden. Ne yapıyorsun? Hey. Merhaba arkadaşlar, çok cana yakınım diyor psikopat. E, ne demezsin ya. Gözlerinden belli oluyor ya. O ne güzel gözlerin var senin öyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kafayı yemiş bir doktorun manyak tuzaklarından kaçacağız. Videoya başlamadan önce tabii ki abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Hazırsanız hemen başlayalım. Bu üç yerden birisine girmemiz lazım sanırım hastaneye girmek için. Hadi bakalım şuraya girelim. Ama burada az kişi var. Evet evet buna girelim. dokuz kişi yeter. dokuz kişi yeterli. Güzel sayı dokuz. Çok heyecanlıyım, bakalım başımıza neler gelecek. Evet. Yine otobüsle bir yerlere gidiyoruz ya. Bu otobüs maceralarının sonu hep kötü bitiyor arkadaşlar ya. Good morning. Good morning hocam. Çok eğlenceli olacakmış. Göreceğiz. Doktorların hastalara bakmasına yardımcı olacağımızı söylediler. Bana hiç öyle gelmiyor ama hadi bakalım. Evet. Hastaneye geldik arkadaşlar. Doktorlarla tanışmak için içeriye gir. Çekil önümden, hocayı göremiyorum ya. Sizi saha gezisinin sonunda alacağım. İyi ol. E hadi bakalım. Selamünaleyküm doktor bey. Geldiğiniz için teşekkürler, ben doktorum. Vallahi sen doktor olduğunu söylemesen ben zaten hiç anlamayacağım doktor olduğunu. Hadi bize tur attıracakmış, attır bakalım. Evet, hastane odası. X-ray odamıza hoş geldiniz. Şimdi çocuklar test maymunu olmak iste... Ben maymun falan olmak istemiyorum doktor. Ben insanım ya. Test maymunu kim olmalı? Ne bileyim kim olsun? Rastgele seçtim birisini. Hadi. Beni maymun falan yapmayın bak. Hadi bakalım. X-ray makinemizi açarak başlayacağız falan diyor. Merak etme, acıtmayacak. Ne yapacaksın çocuğa ya? Aa, çocuğun üstüne bir şeyler geliyor. O öldü. Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Nereye gitti la arkadaşımız? La arkadaşımızı geri getir la. O iyi diyor. Lan nereden bileceğiz iyi olduğunu? Alo bak. Yemin ediyorum sopayı kafana yersin ha. Adam resmen eridi gözümüzün önünde. Diyor ki iyi. Turumuza devam edelim diyor ya. Ço- çocuk nerede? Nerede? Bu bizim hepimizi böyle tek tek öldürmesin arkadaşlar. Aha bir tane de hemşire var burada. Bandajımız bitti. Sana yardım etmek için daha fazla bandaja ihtiyacımız var. Ya hastaya bakın ya. Bir deri bir kemik kalmış. Merak etmeyin, bize yardımcı olabilecek çok fazla insan var. Yardım ederiz. Ederiz, sıkıntı yok. Bandaja ihtiyacımız var. Tamam biliyoruz, evet. Hadi bulalım bandajlar. Bandaj nerede? Evet, şurada bir tane bandaj var.
Evet. Şurada bir tane daha var bandaj. Aldım bandajı. Bulduk bulduk. Ban- bandajların hepsi bulundu arkadaşlar. İnşallah hasta iyileşir. Bakalım ne olacak. Nereye geldik? Sana Aslium. O neymiş be? Kulağa hiç hoş gelmiyor. Aslında bir arada olmanın nasıl bir şey olduğunu hissetmek için siz çocuklar içeri gireceksiniz. Lütfen çılgın sığınmacıya gir. Ee, ya bak. Yani pek hoş şeyler olacakmış gibi gelmiyor ama hadi girelim ya. Dışarıda tek kalmaktan iyidir arkadaşlar. Ne? Bir saniye. Bu ne be? Psycho falan diyor arkadaşlar. Psikopat var içeride. Neyse, camla kaplı bir şeyin içinde. Yani bize bir şey yapmaz herhalde. Köşedeki akıl hastası için endişelenme diyor. Biraz sonra dönerim. Böylece burada yaşamanın nasıl bir şey olduğunu hissedebilirsin. İyi tamam, takılıyoruz biz burada. Psikopat diyor ki merhaba arkadaşlar, çok cana yakınım diyor psikopat. E, ne demezsin ya. Gözlerinden belli oluyor ya. O ne güzel gözlerin var senin öyle. Arkadaşın teki çok tırstı. Çok ürkütücü diyor bu arkadaş. Gitmek istiyorum diyor. Gidersin. Kesin gidersin. Henüz gidemezsin. Doktor yemek getirdiğini söyledi. Ne yemeği? Senler. Sizler demek istedik. Bir saniye. Yemek biz mi oluyoruz şimdi? Ne diyorsun ya? Allah! Hayır hayır hayır. Benim yanıma gelme dostum. Hayır hayır hayır. Benim tadım çok kötüdür ya. Ben çok tuzluyum. Bak gerçekten kusarsın beni yersen. Bak orada başkaları var. Bak şu arkadaşlar daha tatlı gözüküyor. Oo, birisi çok kötü parçalandı arkadaşlar. Şöyle kenara gidelim bence. Şuranın bir yere çıkılmıyor mu ya buradan? Şöyle zıplasak falan olmuyor mu? Olmuyormuş. Evet. Ohoho. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ya gerçekten diyorum bak, benim tadım hiç iyi değil. Bak geçen gün kendimi ısırdım. Öyle kötü tadım vardı ki ben bile kustum. Doymadım hala karnın ya. Bir sürü kişi yedin. Evet. Sıkıntı yok. Rastgele bir yere ışınlanıyor arkadaşlar. Orada olmamamız lazım. Şöyle sabit dursak acaba bir şey yapar mı? Uuu, şu arkadaşın canı çok azalmış arkadaşlar. Elimize el fenerini alsak acaba bir işe yarar mı? Yok. Arkadaşlar sanırım kurtulduk. Ölmeden çıkmayı becereceğim bakalım buradan. Tüm bu gürültü de ne? Acaba ne? Psikopatla bizi aynı odaya koyarsan tabii ki gürültü olur. Senin bu işin içinde bir parmağın var ama doktor. Bakalım ne zaman çıkacak. Aa, keşke odunla şunun kafasına bir tane vursaydık. Yine nereye geldik? Öğle yemeği zamanı. Ambulans kamyonuna tura devam edebilmek için bir şeyler ye. Hamburger vermiş, hamburger. O sonunda ya. Sonunda düzgün bir şeyler yiyeceğiz ya. Şöyle yiyelim. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Tadı da pek de iyi değildi ama neyse yani misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Bu doktor hakkında garip bir his var diyor arkadaşımızın teki. Allah Allah, acaba niye? Ayrıca bu kapıdan çıkan parlayan yeşil ışık nedir? İçeride Hulk mu var acaba, ne var? Doktor kalmamızı söylese bile bence gidip kontrol etmeliyiz. Arkadaşlar her korku filminde olduğu gibi bir meraklı var aramızda. Bakalım gidelim ne olacak? Evet geldik. Bunlar da ne böyle? Bu insanların bunların içinde ne işi var? Biz niye buraya geldik?
What's going on? Bu hastanede neler oluyor diyor. Ya arkadaşım bunların bunun içinde ne işi var ya? Oha! Yasa dışı insan testi yapıyorlar arkadaşlar. Bunun içindeki insanlar canlıymış bir zamanlar. Oo, kaç. <laughs> Yine nereye geldik ya? Ne? Ne oluyor? Siz çocuklar sadece dinlemiyorsunuz değil mi? Neyi dinlemiyoruz ya? Ne dediysen yaptık işte. Bana başka seçenek bırakmadın diyor. Ne yapmak istemedin de sana seçenek bırakmadık ya. Biz çocuğuz ya. Geziye geldik buraya ya. Vallahi ben de polise gördüğüm her şeyi anlatacağım. Hele şuradan bir çıkayım. Hemşireler alın. Ne? Kendinizi koruyun çocuklar. İki tane hemşire vallahi kafasına oduna bir tane koyacağım. Oo, düştüler bile gerizekalı. Vurun. Vurun çocuklar. Vurun kafalarına. Vur kafasına. Eee canım gitti. Ne yapıyorsun? Eee. Sizin işiniz insanları iyileştirmek. Bizi öldürmek değil aptal hemşireler. Ee, vuralım kafalarına. Bam bam bam. Hayır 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 bir saniye. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Oh sonunda. Aptal hemşireler. Onları aldık. Kapıyı açmanın bir yolunu bulmalıyız. Aa, buraya bir tane kart sokmamız lazımmış. Kartı buluyorum. Aa, evet evet kart burada. <clears throat> Hadi gidelim. Hemşireleri nasıl dövdük ama? Onlar gerçek hemşire değil arkadaşlar. O yüzden dövdük. Yoksa biz doktorları da hemşireleri de çok severiz. Koridorda lazer güvenliği var. Hadi dostum gelsene buraya. Evet. Lazer güvenliğinden geçmemiz lazım arkadaşlar. Bu havaya gittiğinde hemen geçiyoruz. Oo! Çocuk öldü. İkimiz kaldık sadece galiba. yirmi altı saniyemiz var. Hızlı olmalıyız. Neyse çok bir şey kalmadı. Sonuncudayız. Evet. Uygar'la birlikte kaldık. Evet, ne yapacağız? Buradan mı gideceğiz? Yukarıda havalandırma var. Acaba havalandırmadan mı bir yere gitmemiz lazım? Alarmları açtılar. Fazla zamanımız yok. Hızlı bir şekilde saklanmalıyız. Saklanalım. Nereye saklanacağız? Havalandırmaya tırmanacağız. Hemen tırmanalım. on dokuz, sekiz, yedi. Havalandırmadayız şu an. Bizi burada kimse bulamaz. Elime sopayı alayım da ne olur ne olmaz. Bir şey çıkarsa böyle kafasına bam diye vururum. Bir rivayete göre labirentte hep sağ tarafa gidersek çıkışı bulurmuşuz. Bakalım, deniyorum şimdi. Sağdan gideceğim hep. Arkadaşlar rivayet yalan. Buradan gitmiyoruz. Evet. Oo, sanırım çıkışı bulduk arkadaşlar. <laughs> Çıkışı bulduk. Havalandırma delikleri var. Bunların aşağısına düşmememiz lazım. Hmm. Çıkış diğer tarafta. Arkadaşlar çıkışa ulaştık. Son bir yer kaldı geçmemiz gereken. Bunları da böyle hızlıca şöyle atlıyoruz. Atlıyoruz. Düşme. Düşme, sakın düşme. Hop. Evet. Geçtik. This is it. Bu bir son seçim. Arkadaşlar, ikisinden birisini seçmemiz lazım. Yorumlara yazar mısınız ya? Hangisini seçsem acaba? O piti piti, karamele sepeti, terazi lastik, jimnastik. Arkadaşlar soldan gitti. Ben de soldan gideceğim ya. Oh!
Çıktık. Doğru yeri seçtik arkadaşlar. Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi güvendesiniz. Çok korktuk polis, çok korktuk. Doktoru zaten tutukladık ama yardımınıza ihtiyacımız var diyor. Şerefle tabii ki yardım ederiz. Onun için cezaya sen karar verirsin. Tamam, verelim. Ne yapmak istiyorsun? Hapishanede sadece bir yıl, sonsuza kadar hapis. Sonsuza kadar hapis. Tabii ki sonsuza kadar hapis. Bir de bir sene yatıp kurtulacak mıydı ya? Üzgünüm doktor. Bir daha sorun çıkaramayacaksın. Sonsuza kadar hapiste yatacak arkadaşlar. Grrr. <laughs> Yüz ifadesine bakın şunun. Doktor, doktor bir saniye. Doktor, hayır, hayır bırak beni elinden. Ne yapıyorsun? Hey. <laughs> Sadece kötü bir rüyaydı arkadaşlar, sıkıntı yok. Böyle hikayelerin devamını gelmesini istiyorsan abone olup, yorum yapıp, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.